Herkese merhabalar. Bu videomuzda Yengeç Burcu'nun 1 ve 15 Şubat kahve ve tarot falına bakacağım. Burcunuz ya da yükselen burcunuz yengeçse bu fal sizin için olacak. İzleyebilirsiniz. Bütün burçları astrolojik sırayla yorumluyorum arkadaşlar. Burcunuz yengeç değilse burcunuzun falını da izlemeyi unutmayın. Koç'tan başladım, yengece kadar geldik. Diğerleri de sırasıyla gelecek. Burçları 15 günde bir bakıyorum. Bunun haricinde günlük olarak da izleyene özel kahve ve tarot falı videoları paylaşıyorum. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir de videonun sonunda beğeni ve yorumlarınızla desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hemen tarot destenizi bir kenara alacağız ve kahve falımızla başlıyoruz ilk önce. Evet. Olabildiğince fincanınızın içerisini sizlere de göstererek hemen yorumunuza geçeceğim. Şimdi öncelikle aslında diyor ki kafa dağıtmanız gereken bir süreç. Epeydir çok fazla yani sıkıntı değil ama biraz kasvetli bir hava varmış üstünüzde. Ve diyor ki artık kafa dağıtmak, farklı şeyler yapmak, biraz bazı döngüleri ve monotonluğu kırmaya ihtiyacınız var yengeçler. Onu söyleyeyim. Bu dönemde olabildiğince, yani şu var biliyorsunuz ama hani bazen fırsatlar el vermez ya. Mesela diyorsunuz ki tamam kafa dağıtmak için dışarı çıkacağım ama dışarı çıktığım an para harcıyorum. Param yok. Ne yapıyorsunuz? Mecburen hani olabilecek en az para harcama yöntemiyle bunu sağlamak ya da işte az yapabilmek gibi. Biraz olay bu. Bir de arkadaşlar epeydir bir konuya kafanızı takmışsınız. Yani şöyle diyor, bu kafanızı taktığınız konu sizin önünüzde set gibi duruyor arkadaşlar. Biraz zihninizi açmanız lazım. Aynı konuyu düşünüp durmaktan canınızın sıkılması. Hep aynı şeye takılmanız. Mesela atıyorum siz birinden mesaj bekliyorsunuz değil mi? Size mesaj atmadı. Neden atmadı acaba? Sevmiyor mudur? Unutmuş mudur? Sevseydi atardı ama sevmeseydi de böyle demezdi. Acaba meşgul mü? Mesela kafanız hep orada ve sürekli orayı, işte bahanelerini, nedenlerini vesaire bunları düşünüyorsunuz, sorguluyorsunuz gibi örnek olarak veriyorum ama biraz bundan kaynaklı arkadaşlar. Biraz kafayı başka yere vermeniz gerekiyor. Evet. Son zamanlarda hem güçlü hem de yorgun bir enerjidesiniz yengeçler. Yani güçlü olduğunuz kadar da aslında güçlü durduğunuz için aslında uzun bir zamandır üstünüzde bir yorgunluk çökmüş. Bu yüzden diyor ki kendinizi rahatlatın. Hem mental olarak hem fiziksel olarak çok ağır aktivitelerde bulunmayın. Çok fazla düşünmeyin. Biraz rahatlamanız gerek sizin her anlamda. Bu arada Şubat'ın ilk iki haftası nereye gideceksiniz bilmiyorum ama bir ortama giriyorsunuz. Bak, bir ortama girmek burada önemli bir etkinlik olduğu anlamına gelmez. Bir ev oturması bile olabilir. Ama o girdiğiniz ortamlarda ışıl ışıl parlamak ve dikkat çekmek, bakışların sizde olması ve burada zarafetinizle, duruşunuzla, konuşmanızla, zekanızla bir şekilde öne çıkacaksınız. Kendinizi belli edeceksiniz arkadaşlar.
Evet. Şimdi birisiyle konuşurken verebileceğiniz bir cevabı veya tepkiyi diyeyim, vermeyip sonra pişman olacaksınız arkadaşlar. Keşke şunu yapsaydım, keşke bunu deseydim. Ama bunu yaşarken o anda aklınıza gelmeyecek. Yani o anda belki de uzatmak istemeyeceksiniz. Belki de hani ne yapalım böyle olsun diye geçiştireceksiniz ama sonra keşke geçiştirmeseydim enerjisi bariz üstünüzde baskın gelecek arkadaşlar. Bir de şunu söylüyor, kafanızın içerisinde bazı anlaşmazlıkları çözümlüyorsunuz. Hani kararsızlıkları netleştirmek, bir de kendi içinizdeki inatlaşmaları ve çekişmeleri bitirmek arkadaşlar. Daha netliğe ulaşan kesin kararlar. Mesela duygularla mantığın çeliştiği yerde ne yapacağınızı, hangisinin yolundan gideceğinizi netleştirmek gibi durumlar diyebiliriz. Çok mütevazi bir dileğiniz var arkadaşlar. Hani olursa iyi olur dediğiniz bir şey ve bu gerçekleşecek diyor. Şubat'ın ikinci haftasında gerçekleşeceğini söyleyebilirim arkadaşlar bunun. Çok mütevazi dediğim dilek hani böyle şey, çok büyük şeyler istememişsiniz. Şimdi bazılarının dilekleri vardır ki dünyanın en zengin insanı ben olacağım, ondan intikamımı alacağım falan. Böyle değil, daha mütevazi. Hani olursa iyi olur. Olmazsa da ne yapalım diyerek böyle daha mütevazi bir şekilde istediğiniz bir şey gerçekleşiyor. Yavaş yavaş böyle bir kozanızı yırtıyorsunuz arkadaşlar. Çok içe dönük olduğunuz bir dönemden yavaş yavaş dış dünyayla temas. Yani sosyalliğin bir tık fazlalaşması demeyeceğim. Çünkü aslında direkt yalnızlık enerjisinden hemen aşırı sosyal bir enerjiye geçmiyorsunuz. Daha aşama aşama, yavaş yavaş olan bir şey. Ama evet, bir geçiş var. Aile ya da akraba gibi yakınlığınız olan bir kişiyle yüzleşeceksiniz arkadaşlar. Yani kan bağı var muhtemelen ya da eşiniz gibi hani aynı evi paylaştığınız birisi de olabilir. Bir yüzleşme yaşayacaksınız. Hani bir şeyler belli ki zamanında konuşulmamış ya da bir haksızlık durumu var. Bunun yüzleşmesi. Yengeçler, resmen insanların aklını okuyorsunuz. Acaba yanlış mı? Acaba ben mi böyle hissediyorum demeyin. Kesinlikle haklı olduğunuzu görüyorum burada. Her kimle ilgili neyi hissediyorsanız doğru gerçekten de, çünkü aklını okuyorsunuz burada direkt. Evet, para bir taraftan geliyor ama bir taraftan da aynı hızda gidiyor arkadaşlar. Parayı tutmakta zorlanabilirsiniz yengeçler. Şubat'ın şu ilk iki haftasında biraz maddi konularda dişinizi sıkmanızda fayda var gibi. Yani daha doğrusu doğrudan çok büyük bir olumsuzluk, direkt borçlanma, aşırı para akışı görmedim. Ama hani yine de gelen paralar çok elinizde kalmayacak gibi görünüyor.
Burada el ele vermişsiniz arkadaşlar. Birileriyle el ele vermek. Yani aslında birbirinizden güç almak. Bir konuda karşılıklı destek. Yani işte aile bağları içerisinde kendi ailenizden, akrabanızdan, arkadaşlarınızdan, dostlarınızdan bilmiyorum. Bir konuda el ele verip bir şeyin üstesinden geleceksiniz diyor. Beklediğiniz bir telefon var mı arkadaşlar bir yerden, birinden? Bunun geleceğini söylüyor burada ama sanki sizden başka birilerini daha ilgilendiren bir konuda beklenen genel bir telefon gibi gördüm. Ve bunun geleceğini söylüyor arkadaşlar. Bunu da söyledikten sonra şöyle tabağınızla devam edeyim. Evet, peçetenizi düşürdüm bir dakika. Evet. Peçete. Şimdi tabakla devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi burada bir toplanma görüyorum. Bir toplulukla bir araya geleceksiniz ama bu kalabalık olduğu anlamına gelmez. İşte iş arkadaşlarıyla görüşmek, işte aile buluşması gibi düşünebilirsiniz. Epeydir yapılmamış bir şey yapılsın diye böyle bir araya geliş var ve sakin bir ortam olarak görünmüş. Bu arada sevinç gözyaşlarınız var. Beklediğiniz birkaç farklı şey benzer peş peşe tarihlerde olacak. Bir rahatlamanız var ama yengeçler biraz şöyle huzursuzsunuz ya. Yani şöyle diyeceğim. Bir taraftan güzel şeyler oluyor ve rahatlıyorsunuz ama bir tarafınızda da böyle tarif edemediğiniz, anlamlandıramadığınız bir huzursuzluk var. Yani acaba bir şeyler yoluna girdikten sonra hep olmamasına mı alıştınız? Bunun şeyi mi, kaygısı mı içinizde yaşadığınız bilmiyorum. Ama hep böyle bir kendinizde tam anlamıyla %100 mutlu olamamak ya da endişe var. Evet, her şey yolunda ama biri bozar mı acaba endişesi? Biraz kendinizi rahat bırakmanız lazım. Bu arada hane içinde birinin negatif enerjisi haneye yansıyabilir. Bak şunu gördünüz mü, şu surat? Sinirlilik enerjisi. Mesela bir şeye canı sıkkın, bunu hane halkına yansıtan birisi. Ha, şunu diyebilirsiniz. Ben evde tek başıma yaşıyorum. Çok güzel. Fakat işte telefonlaştığınız için aileden birilerinin o enerjisi de yansıyabilir. Yani o gerginliği, gerilimi anlatabildim mi? Bir şey var haneden diğer kişilerle alakalı. Bir şeylerle uğraşıyorsunuz ama hep kendi halinizdesiniz. Başkalarından yardım istemeden genelde tek başınıza yapacağınız uğraşlarınız olacak arkadaşlar. Başkalarının yardımını istemiyorsunuz. Kendi başınıza halledeceksiniz birçok şeyi. Evet. Bu arada arkadaşlar birisi arkanızdan, yani şöyle diyeyim. Arkanızı dönmüşsünüz ama arkanızı dönene kadar çok fazla şans vermişsiniz ama şimdi siz arkanızı döndükten sonra hani şey yapıyor gibi, gönül almaya çalışıyor gibi. Biraz geç kalınmış bir gönül alma durumu görüyorum ben.
Evet, buraya bir tik atma. Bunu hallettim gibi. Hani mesela bir liste var sanki, işte şu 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 yapılacak. Bir tanesini yapıp halletmek. Yani mesela özellikle 2026 yılı hedefleriniz varsa doğrudan bir hedef koymanız gerekmiyor. Aklınızdan geçirmiş olabilirsiniz. Bir tanesini yapıp rahatlamak ve sorumluluğunu üstünüzden atmak. Böyle bir şey. Evet, Şubat'ın özellikle ilk haftası. Çok basit gibi görünen ama farklı bir rüya göreceksiniz. Yani mesela atıyorum rüyanızda bir kutup ayısı görmek. İlk defa gördüm. İlk defa böyle bu kadar farklı bir yerdeydim. O rüyanın mesajını lütfen alır mısınız? Lütfen alın. Bir şey diyor. Güzel ve temiz, aydınlık bir mesajı var aslında. Fark etmenizi istediği bir şey var. Rüya yorumları o kadar zor değil arkadaşlar. Bak bunu hep söylüyorum. Rüya yorumlamak o kadar zor değil. Hayır, arama motoruna yazmayacaksınız. Yapay zekaya sorabilirsiniz. Bilinçaltı ve psikolojik anlamlarına bakacaksınız. Bu şekilde bulursunuz. Var. Burada çünkü değişik bir şey görmek, normalden farklı bir şey görmek ve onun mesajını almanız gerek diyor. Evet, elinde bohçasıyla giden ya birisi, ya şöyle söyleyeyim, kısa süreli bir konaklama görüyorum. Siz değil ama ya aileden biri ya tanıdığınız birisi birkaç günlüğüne bir yerlere gitmek gibi, iş için olabilir, farklı bir sebep olmuş olabilir. Dikenlerinizi çıkartmışsınız arkadaşlar. Aslında şunu gösteriyor. Biraz naif yanınızı bozmak durumunda kalmak. Yani hep güler yüzlüyüm, hep sesim çıkmıyor, hep bir şeylere tamam diyorum diye hani biraz üstüme gelmeye başladılar. Bunu istemiyorum diyerek böyle birazcık dikenlerinizi çıkaracaksınız. Evet. Burada arkadaşlar beden sağlığı olarak bir ekstra negatif bir şey görmedim ama kısa süreli bir rahatsızlık gibi bir şey. Hani bir gün yediğiniz bir şeyin midenize dokunması gibi ya da işte böyle bir kaşıntı, mantar bir şeyle uğraşmak gibi ama böyle uzun uzadıya zamanınızı alacak da hastalık sayılabilecek bir şey değil. Anlatabiliyor muyum? O yüzden genel anlamıyla sağlıklısınız diyebilirim. Evet, burada kafanızın içerisinde aydınlık bir düşünce beliriyor. Ama şunu söyleyeyim, oluşum aşaması. Hani bazen bir şey, bir fikir gelir ya bizim aklımıza ama tam net oluşturmayız. O fikir olarak gelir ama onu bir de nasıl yapacağımızı iyice detaylıca düşünmemiz gerekiyor. İşte diyor ki ilk aşamayı hallediyorsunuz, devamı da gelecek arkadaşlar. Merak etmeyin. Bu da evet çözüm odaklı yönünüzün güçlü olduğu bir sürece işaret eder arkadaşlar. Ve şöyle tarot destenizi de kardıktan sonra buradan da 10 kart seçip devam edelim. Kart fırladı.
Evet, hemen buradan da kartlarınızı seçelim bakalım. Evet, ilk olarak ilk kartınız diyor ki maddi kapılar aslında açılıyor size. Fakat bu şu demek değil. Şimdi maddi anlamda kısmetiniz açılıyor. Fırsatlar karşınıza çıkıyor. Fakat bu hemen maddi durumu toparlayacağınız anlamına gelmez. Mesela bir işe başladığınızda hemen para kazanmazsınız. Kazansanız bile ilk aldığınız maaş daha önceki işsizlik sürecinde borçlandığınız için hemen kendini kurtar, anca kendini kurtarır yani hemen köşeye atamazsınız. İşte bunun gibi. Ama diyor bir fırsatlar dönemi başlamış. Yani maddi açıdan yavaş yavaş yükselişe geçiyorsunuz. Ama dediğim gibi bu dönemde biraz gelen paralar tam olarak elinizde kalmasa da nihai olarak değerlendirebileceğiniz daha kalıcı fırsatların karşınıza çıkması maddi açıdan sizi olumlu etkileyen bir durum. Ve burada bir şeye canınızın sıkılması, ailevi bir konu var mı özellikle? Mesela annenizle, babanızla yaşadığınız bir durum ya da kendi ailenizden birinin yaşadığı bir şeye üzülmek gibi biraz böyle bir kaygınız, endişeniz var. Yani özellikle üzüldüğünüz bir şey yoksa bile bu ihtimale karşı korkmak ve canınızı sıkmak gibi diyebilirim. Biraz olmayan şeylere de endişeleniyorsunuz arkadaşlar. Kendinizi rahatlatmanız lazım. Bunu üçüncü kez söylüyorum. Kahve falınızda da çokça çıkmıştı. Tarotta da aynı şekilde uyarılmışsınız. Ve yeni kararlar almak. Kendinden emin olmak, yeni kararları uygulamaya koymak. Bundan sonra bunu yapacağım. Böyle ilerleyeceğim, devam edeceğim. Bir şeyleri düzeltmek, değiştirmek, ortaya koymakla alakalı bir durum. Ve aslan adam. Hayatınızda bir bitiş olacak. Neden biliyor musunuz? Çünkü size ya nankörlük yapacak, ya yalan söyleyecek, ya güvenmeyeceksiniz. Bir arkadaşlık, dostluk, bir iş ilişkisinin bitişi gibi bir durumda olabilir. Yani iş ilişkisi değil ama hani en fazla bu kişiyle ortaklık yapmayı düşünüyordum, vazgeçtim gibi bir şey olabilir. Çünkü bir güven sorunu var ve bundan kaynaklı bir bitiş görüyorum ben. Arkadaşlık anlamında olması bir insanı hayatınızdan çıkarma ihtimaliniz çok daha güçlü. İlişkisel yani aşk anlamında bir durum olarak görmedim. Ama aşkta şu olabilir. Henüz yeni yeni flörtleştiğiniz bir şey varsa onun bitişi olabilir. Çünkü başlamış bir aşk ya da ilişki bitişi gibi görünmüyor. Ve devamındaki kartınız. Biraz daha kafanızı dinlemeye ve sessizliğe ihtiyacınız var. O yüzden hala çok kalabalıkları reddettiğiniz bir süreç. Bu yüzden demiştim aşamalı bir sosyalleşmeniz olacak. Yine kartınız da bunu vurguluyor aslında. Biraz sessiz sakin bir dönem olacak. Çok fazla kavga, gürültü, ses bunları istemiyorsunuz arkadaşlar. Daha yavaş ilerlemeleriniz var. Biraz daha sessiz sakin ortamlarda kendinizle kalıp düşünmek.
Joker kartı. Burada aslında kendi benliğinizi istediğiniz gibi yaşayabilmeyi, özgürlüğü, hür iradeyi, farklılaşmayı, kendini keşfetmeyi gösterir. Aslında diyor ki şu birazcık oturup düşünmek sizin kendinizi yeniden keşfetmenize ve neleri sevdiğinizi, ne istediğinizi anlamanıza yardımcı olmuş. Burada o yüzden biraz daha bazı konularda kendi zincirlerinizi kıracaksınız. Yani size yük olan, size iyi hissettirmeyen, özgürlüğünüzü kısıtlayan bir şeylerden kurtulmayı temsil eder. Ve maddi konuda yavaş yavaş yoluna giriyor bir şeyler demiştim. Bu kartınız da aynı şekilde tekrar eder arkadaşlar. Merak etmeyin diyor. Maddi konularda evet kötü bir şey yok, çok iyi bir şey de yok. İyi bir şey var ama dediğim gibi bu bir anda maddi bolluğa erişmek değil, yavaş yavaş maddi durumları toparlamayı gösteriyor bize. Ve devamındaki kartımız bir özür, bir gönül alma. Şubat'ın ortasına doğru özellikle bak o 12'si 15'i var ya, özellikle o döneme dikkat edin. Birisi sizin bir konuda gönlünüzü alacak arkadaşlar. Haksızlık yapmış olabilir, canınızı sıkmış olabilir, sizi üzmüş olabilir, bir ayrılık yaşamış, küslük yaşamış olabilirsiniz. Bunların telafisi, barışması, bir araya gelinmesi diyebilirim. Ve son kartınız aşk. Şubat ortasında aşk enerjisi aktif arkadaşlar. İlişkiniz varsa bu konuda daha romantik ve daha yakınlığın, sıcaklığın ve samimiyetin arttığı bir dönem diyebiliriz. Hayatınızda birisi yoksa yeni bir flört veya da eskilerden biri de olabilir. Yani var olan ilişkinizde kırgınlık ya da aklınızda birisi varsa bu kişinin de size karşı bir hamleyle, bir adımla gelmesi diyebiliriz. Ama ne diyor? Şubat'ın 15'ine kadar evet kesinlikle bir aşkla ilgili konularda bir hareketlilik, bir kıpırdanma mevcut ilişkinize göre alabilirsiniz. Ama endişe etmeyin, var. Beklentiniz neyse o konuda baz alabilirsiniz. Yani aklınızda özellikle bir kişi, bir düşünce, bir şey varsa bununla ilgili olarak da bu kişinin harekete geçeceğini söyleyebilirim arkadaşlar. Ve son olarak bu cümlelerimle de Yengeç Burcu'nun 1-15 Şubat kahve ve tarot falını burada tamamlıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Lütfen buraya kadar geldiyseniz videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.